Merhaba sevgili arkadaşlar. 2023 LGS'de en çok soru getirecek olan üniteye beraber püf noktalarıyla bakacağız. DNA ve genetik kod yaklaşık 3 sayfa bir notum var. Bunu da Drive linkini aşağıya ekliyorum. Oradan indirerek ulaşabilirsiniz. İlk olarak 7. sınıfın 2. ünitesinde öğrendiğimiz bilgileri 8. sınıfa sarmal bir şekilde ekleyerek başlamıştık. Ve kalıtım dediğimiz bizim bir genetik bilimimizin ilk adımları 7. sınıfta atılmıştı. Biliyorsunuz ki canlıların en küçük yapı birimleri hücrelerdi ve bir hücrede kalıtsal yapılar karmaşıktan basite doğru kromozom, DNA, gen, nükleotit. Bunun şifresi neydi arkadaşlar? Kedi, geni. Yani karmaşığın K'siyle başlıyor. Kromozom, DNA, gen ve nükleotit. Gen dediğimiz yapılar genetik şifrelerdir ve kromozom sayısı aynı türün sağlıklı bireylerinde aynıdır. Mesela insanda 46 kromozom var ama hastalıklı Down sendromu olanlarda 47 kromozom vardır. Ve kromozom sayısı ile canlının gelişmişi arasında bir ilişki yoktur. Down sendromlu canlılar bizden daha gelişmiştir mesela diyemeyiz. Farklı canlı türlerinin de kromozom sayıları aynı olabilir. Örneğin insan ve moli balığı gibi, güvercin ve soğan gibi. Peki elimde bir DNA molekülü var. Bu DNA molekülünde 100 tane organik bazım varsa 100 tane nükleotidim, 100 tane fosfatım ve 100 tane şekerim olmak zorundadır. Belki bununla ilgili bir problem gelirse buradan rahatlıkla halledebiliriz. Peki ben nükleotit ve organik baz ayrımını biliyor muyum? Nedense böyle bir soru bekliyorum arkadaşlar. Organik baz, fosfat ve şekere biz nükleotit diyoruz. Bakın nükleotide ismini veren organik bazdır. Ama DNA'ya ismini veren 5 karbonlu şekerdir. Bu sınavlarda karşımıza gelebilir, karıştırmayalım. Peki hangi nükleotidin karşısına hangi nükleotit geliyordu? Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, at geç diyoruz. Peki kromozomun bir tanımı olsa, bize eşleştirmemiz istense DNA artı özel protein kılıfı diyeceğiz. Ve DNA kendini eşlerken sitoplazmadaki nükleotit sayısı azalır, çekirdekteki bu yüzden artar. Belki karşımıza bir grafik sorusu gelebilir. Şu şekilde diyelim ki sitoplazmadaki nükleotit sayısını sorarsa ne beklemeniz lazım arkadaşlar? Sitoplazmadakinin azalmasını beklersiniz. Ama çekirdektekini bize sorarsa çekirdekteki ise bir artış göstermek zorundadır. Belki çok detay, zorlu bir detay sorarlarsa bu kısmı alabilirsiniz arkadaşlar.
DNA kendini eşlerken iki yeni DNA'nın birer zinciri bir önceki DNA'ya aittir. Bu zincirler yeni DNA'nın kalıplarıdır. Yani senin buradaki iki tane A ve B zincirlerin olsun. A zinciri B'nin kalıbıdır. B zinciri A'nın kalıbıdır. Burada hemen sana der ki ben bu A'yı alacağım. O zaman yeni DNA'da bu B'ye bu kalıplık yapar. Burada B zinciri vardır. Bunun karşısına A gelir. B burada ona kalıplık yapar. Yani bundan bahsediyoruz. Ve farkındaysanız DNA kendini eşlerken fotokopi makinesinden çıkmış gibi tıpatıp birbirinin aynısı iki yeni zinciri oluşturur. Ve eşlerken her zaman mükemmel mi çalışır? Hayır, bazı hataları vardır. Bu hatalardan kimisi onarılabilir, kimisi onarılamaz. Genellikle şöyle diyoruz, tek zincirdeki hatalar onarılabilir ama çift zincirdeki hatalar onarılamaz. Alelgenden bahsedelim arkadaşlar. Bu anneden ve babadan gelen kromozomlar üzerinde karşılıklı olarak bulunan aynı karakteri taşıyan gen çiftleridir. Gen çifti dediğimiz zaman mesela bu anneden bir özellik geliyor, babadan bir özellik geliyor. Anneden gelen uzun boy geni, babadan gelen kısa boy geni diyelim. Bunun ikisi alel gen çiftini oluşturuyor. Peki gelmişken anneden gelen uzun boy geninden bahsedelim. Baskındır, büyük harfle gösterilir. Babadan gelen ise çekiniktir, küçük harfle ifade edilir. Fenotip bizim dış görünüşümüzü etki ederken genotip dış görünümümüzün meydana gelmesini sağlayan komple gen yapısıdır. Bakın mesela bu bunun genotipi değildir. Yani bütün genotipler böyle değildir. Bu sadece bir gene ait bir genotiptir. Ama biz sadece bundan oluşmuyoruz. Göz rengimiz var, orak hücreli anemi olan genlerimiz var. Kulağımızın mesela memesinin yapışık olup olmaması var. Bunlar hep birer özelliktir. Biz bu özelliklerde baskın karakter ve çekinik karakter bir aradaysa melez döl diyoruz. Ve çaprazlama sonucu elde edilen verilerin gerçekleşme ihtimali olan veriler vardır elimizde. Örneğin melez mor çiçekli bir bezelye çaprazlanmıştır. 75 bezelye mor, 25 bezelye çiçekli oluştu demek yanlıştır. Bunlar %75'e %25 demektir arkadaşlar. Ve bezelyelerden biri saf ise, baskın ise bezelyelerin tamamı baskın özellikte olur.
Bu 17, 18 ve 19 hatta 20'ye kadar olan kısımları arkadaşlar detaylı öğrenmek isterseniz kalıtım videomu izleyebilirsiniz. Orada bütün örnekleriyle tek tek çaprazlama yapmıştık. İlgili konu sorularını genel tekrar sorularımızda çözmüştük. Oradan kontrol edebilirsiniz. Peki diyelim ki arkadaşlar bu 46 kromozomumuzun iki tanesi cinsiyet kromozomu. Dişilerde XX, erkeklerde XY'dir. Doğacak çocuğun kız ya da erkek olmasını babadan gelen Y kromozomu belirler. Y kromozomu ise anne karnında 4. aydan sonra oluşur ve zaten cinsiyetler biliyorsunuz belirli bir aydan sonra gözlemlenebiliyor. Peki akraba evliliği, buradaki her akraba evliliği yapılan her çiftin çocukları sakat olur diye bir şey yoktur. Belki okuduğunu anlamaya yönelik bir soruda bize bunu sorabilir arkadaşlar. Çekinik genle taşınan bir hastalığı taşıyan birey bu hastalık yönünden sağlıklıdır. Bakın burada bir taşıyıcılık var ama kendisi bu hastalığı göstermiyor. Veya taşıyıcı olması durumunda doğacak çocuğunda hasta olma ihtimali %25'tir. Peki benim gen yapım bozuldu. Buna mutasyon diyorum ve mutasyon meydana getiren çevre şartları değişse de mutasyon ortadan kalkmaz. Çünkü eşey hücrelerinde gerçekleşenler kalıtsaldır. Peki mutasyon hep zararlı bir şey midir? Hayır, olumlu etkileri de vardır. Daha büyük bitkiler, çekirdeksiz üzüm, daha çok tohum oluşturmuş bitkiler mesela. Bu yüzden canlılarda bir canlı çeşitliliğine yol açar. Modifikasyona baktığımız zaman gen işleyişi değişir. Bakın bunları karıştırmayacaksınız. Modifikasyon gen işleyişi, buradaki mutasyon dediğimiz şey genin yapısının bozulmasıdır. Himalaya tavşanını gördün yapıştır, çuha çiçeği, kas yapma, bronzlaşma, bal arısı. Kalıtsal mı? Tövbe haşa. Hiç alakası yok. Adaptasyon, belki bununla da ilgili bir soru gelir arkadaşlar bu sene. Yaşama ve üreme şansını arttırır, kalıtsaldır, canlı çeşitliliğini arttırır. Bu şimdi ne demek? Benim kutup bölgesinde yaşayan canlılarım var. Kutup ayısı var mesela. Kutup tilkisi var. Bunların mesela boz ayısı var veya işte çölde yaşayan çöl tilkisi var. Kendi içerisinde bulunduğu ekosisteme göre bir adaptasyon kazandığından dolayı aynı ortamda yaşayan farklı türdeki canlılarda bir varyasyon yaratır. Aynı şekilde çöl tilkisi ve kutup tilkisindeki farklı ortamlarda aynı türlerde farklı adaptasyonlar geçirebilir. Yapay seçilim, çiftlik hayvanlarından daha fazla iyi kalitede et, süt ve yün ancak yüksek özellikteki bireylerin çiftleştirilmesiyle elde edilebilir. Yarış atları buna bir örnektir.
Genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamaları. Buna ait de detaylı bir videom yine kanalımda mevcut. Yine ben şuradan biraz anlatayım arkadaşlar. Biyo canlı, teknoloji canlılar için teknoloji. Yani sen burada canlıya bir ürün elde edeceksin. Ama her genetik mühendisi bu biyoteknolojiye hizmet eder. Ama her biyoteknolojik çalışmayla genetik mühendisliği uygulaması bir olmaz. Yani meyveli yoğurt mesela, değil mi? Gen aktarımı yoluyla dil balığından donmayı önleyen ben bir geni aldım. Soğuk sularda yaşamayı sağlayabildim. Başka bir balığa aktardığımda. Buna benzer durum çileğe de uygulayabilirsin. Kutuplarda yaşayan balıklardan aldığın geni çileğe aktarabilirsin. Zaten kelime kendi içinde durumun ne olduğunu ele veriyor. Geni aktarıyor. Belki kulağınıza kalsın, bir son kısımdan soru olarak gelebilir. Klonlama, vücut hücresi alınarak çekirdeği çıkarılan canlı ile klonlanır. Bakın, klonlama eşeyli bir üreme değildir. Zaten gördüğünüz gibi Dolly elde edilirken iki dişi koyundan bir dişi koyun elde edilmiştir. Bu zaten dişi nüfusunu arttıran bir şeydir ve eşeysiz bir üremedir. Eşeyli olsaydı bir erkek ve bir dişinin varlığına ihtiyaç olurdu. DNA parmak iziyle normal parmak izinin bir ilişkisi yoktur. Sorularda geliyor. Öğrencilerimi şaşırtan bir kısım oluyor genellikle. DNA parmak izi, biyosuç, biyoterör gibi konu alanlarının altında da eşleştirme istenirse çözmeniz gerekir. Peki biyoteknoloji hep olumlu bir şey mi? Hayır, yeni birer genler üretildiği için alerjik etkilere sebep olabilir. Biz bir canlıyı iyileştirirken diğer canlının biyoçeşitliliğini azaltabiliriz. Toprağı kısırlaştırabiliriz ve besin zincirlerinin bozulmasına sebep olabiliriz arkadaşlar. İkinci üniteyle ilgili genel tekrarımız bu şekildeydi. Dediğim gibi daha detaylı videoları kanalımdan elde edebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Varsa aklınıza takılan soru Instagram'ıma bekliyorum. Instagram adresimden de bana DM üzerinden ulaşabilirsiniz. Herkes kendine çok iyi bakıyor. Üçüncü ünite püf noktalarıyla basınç videosunda görüşmek üzere.